Hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Masha var. dört rolü seçmiştim. Oyunun beni atayabileceği dört rol tank hariç. X P'yi atadı. O yüzden Masha aldık. Zaten iki üç gün sonra bu test aşaması bitiyor. Rol seçim sisteminde, ona göre eşleştirme sisteminde. Oynayacağız bakalım. Karşıya her şeyi verdik. E, Meta'nın işte suyu, Julian, işte Cecilion, Granger, Meta'nın banlanan ve çok fazla güçlü olan kahramanların alayını verdik. First pick'ten Angela aldık. First pick bizdeydi. <laughs> Takımdakiler biraz kavga etmiş, konuşuyorlardı. Sen bana kızgın mısın, sen bana küs müsün diye. O sıra Angela'yı çektiler first pick'e. Kimse de pick atmadı. Bakalım oynayacağız böyle. Hmm. Angela var ama Ling'in presi sanırım ultisi Ling'e kadar olur genelde. Genelde öyle olur. Bakalım oynamaya çalışalım.
Sponsorumuz Playsel'de Mobile Legends kategorisinde bütün ürünlerde geçerli yüzde yirmilik indirim kodumuz BANKBANK şu anda aktif. Tüm ürünlerde kullanabilirsiniz. altı bin elmastan örnek göstereceğim hızlıca size. altı bin iki yüz otuz sekiz elmas üç bin üç yüz on dört T L'ye gelirken şu şekilde I D'mizi giriyoruz. Sepetimizi ekledikten sonra sunucu numaramızı giriyoruz. Al sepete git diyoruz. Kod ekle kısmına büyük harflerle Bang Bang'i yazıyoruz. üç bin üç yüz on dört liraya gelen altı bin iki yüz otuz sekiz elmas bize bu şekilde iki bin altı yüz elli bir T L'ye geliyor. Keyifli alışveriş. iki üç eşya bitirdim, çok güzel hasar çıkartıyor.
Maşa'yla işler dost.
Botu hız botu yapalım. Base atıp sürekli kalkan alacağız. Çünkü pasif alacağız. Kalkanı yani şey shield, e, barı üçte tutmaya çalışacağız. Julian'ı erken oyunda dövemeyiz. iki level'ı üç level'ı bizden kat ve kat güçlü. Misillemesi var. O da bir tık problem ama, e, uzayan oyunlarda bu kahraman çok güçleniyor. Özellikle eşya bitirdiği zaman fazla, e, iyi bir seviyeye geliyor. Şöyle bir hançer ver, sonra hız botu ver. Erken oyunda safe yapmayacağım dostlar. Şey, e, agresif yapmayacağım pardon. Tamamen safe takılacağım. Eşya bitirmeye yönelik oynayacağım. İşte bir yedi deniz, kargı, gökkıran falan bunları alınca kahramanımızla yakaladığımız birini rahat rahat kesebiliriz. Kalkan kırıldıkça üçüncü yetenek atıyorsun. Üçüncü yetenek attıkça hasar vuruyorsun. Olayı aslında bu. Heal'ı basalım, gitmeyelim base'e. üç level oldu şimdi. Onu dövme şansımız yok. Şimdi burayı önden alıp genge gidebilir. Biz geriden alacağız. Mecburen kahraman da güçlü olduğu için bir de misilleme girmiş. Hmm. Arkadaşlar düşman kayıp diyecektim, diyemedim. Şimdi böyle artistini yapar ama uzayan oyunda biz ona bir şekil çukul çekeriz bence. Düşman kayıp. Angela öldü sanırım.
Evet, Angela ölmüş. Heal'leriniz ver bana. Kalkanım yoktu. Oraya yapabilecek bir şeyim yok da şu Cecilion'u yakalarsam. Aa, skill açmadım sanırım. Yo. Güzel. Önüme kill düştü. Aha. Bu da önüme düştü. Hehehe. Skill'ini attı çünkü yakaladım. <laughs> Şimdi bu altta kırmızı bir şey de oldu ya bak. Dikkat ettin mi? Biraz da gri. Bu kırmızı olduğunda sen böyle tık vuruyorsun bunu. Kalkanın üç oldu. X iki idi, X üç oldu. Aslında olayı bu. Ama bunu ne kadar kırmızı tutarsan o kadar iyi olur. Şimdi iki tane kırmızı doldu diyelim. Siteğinde üçte şu an olduğu gibi. üçte X üç yazıyor. Şimdi sana vurdu, kırdı. Attın üçüncü yeteneğini. Kırdı, bir daha attın üçüncü yeteneğini. Kırdı, bir daha attın. Sonra çıktın fight'tan. Gittin safe'e takıldın. Arada kalmak istemiyorum. Güzelsin. Şimdi ne oldu? Çıktın fight'tan. Sa- kırmızıların gelmişti. Bastın onları, bir daha kalkan aldın. Bir daha fight'ladın. Yani bunu o yüzden kırmızı tutmak çok önemli bence. Hatta şöyle bir basalım, base'e gitmeyelim. ikiyi de kırmasın. Doşlama skillini geliştirdi sanırım. Dikkat etmedim ama iki yetenek attı. Ee, dostlar bu arada zahmet olmazsa videoya bir like atar mısınız? Like'larımız bu ara bayağı düşük. Şöyle bir like atıp abone değilsen abone olarak destek verirsen mutlu olurum. Skill attı mı atmadı. Şöyle bir sustur atsak. Tamam, misilini aldık, çıkacağız. Çık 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 çık, misilini verdi. Benim kalkan kırılacak. Şöyle basayım bunu, çaldan skill mikil atarsa üstümde dursun. Base'e gitmeyeceğim. Hmm, misil jul. Info vereyim şöyle, belki biri gelirse aklında olsun. Daha Granger çok kasmış. Granger çok kasmış. Şimdi buraya açılıp itmeyi denersem çaldan bana combo atar. Combo atarsa flash'ım da geliyor ama ölebiliriz. Aha da yedi deniz bitti, güzel. Atılma. Hmm. At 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 Angel at. Angel at. Harikasın kanka. Teşekkürler. Sana güvendim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Çünkü kalkanım yoktu, kırıktı. Şunu basayım. Push alacağım. Adamsın Angela. Böyle Angel, böyle Angela'ları seviyorum ya. Sadece presine ulti atmayan, herkesi gören Angela'ları seviyorum.
Ult is ready.
Kaçarım herhalde. Bir daha Q'm geldi. Kaçarım kaçarım. Flash'ım var en kötü. Atmayacağım flash'ı. Kalkanım dolacak. Kaynağımı kullanmak istemiyorum. Bana kargı ver. Flash'ta belki oyun yaparız buna. Dodge'lama kombosu açtı. Okey. Şimdi gidelim base'den kalkan alalım. X üç yapalım kendimizi. Bak. X, X iki, X üç. Bir de fullüyorsun bunu. Can, tamam fullendi şu an. Ona düz vuruşları yaparken atılacağız. Atıldıktan sonra o bizim kalkanımızı kıracak. Kırınca bizim üçüncü yeteneğimiz reset alacak. Karina ultisi gibi düşün ya da Martis ultisi gibi düşün. Sonra bir daha atabileceğiz. Sonra bir daha kalkanımızı kıracak. Bir daha atabileceğiz. E bir de alttaki kırmızı barımız dolursa fight'tan çıkar. Onları basarız. Atıyorum oradan da bir kalkan gelecek. X iki gelecek bir de. Mantığı böyle aslında. Şimdi bu elefana agresif yapmak istiyorum. Farmım fazlasıyla iyi. Ee, önden farm alıyor. Dur bakayım arkası yoksa onu bir kıtlayayım ben. Misillemesi dönmüş müdür? Evet dönmüştür. Hmm, Cecilion. Güzel. Cecilion'u kestik. Abisi gelmiş ama. Hey dostum. He ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne baktın öyle gülüm? Şimdi şunu bir basalım. Ne oldu? Cecilion'la bizi mi kesecektin? Ne oldu? Pazara mı gitti Cecilion? Ne oldu? Aşkım ulti açınca atarsan hızlı toplarım diyor. Manitasıymış pardon. Al bakayım bunu. Yat bakayım. Yat down, shut down. Yalnız bu çok, bu can çok riskli. Umarım. Aha şunu basayım. Güzel. Hem Cecilion'u kestik hem Julian'ı kestik. Çok daha iyi oldu. Farmımız da çok iyi olmuş. Gökkıran'ı alsaydık bu kadar kill alır mıydık bilmiyorum ama atabilirsin. At erken at. Aşkım ulti atarsan hızlı toplarım. Atabilirsen erken at. He, ultiyi diyor erken atabilirsen at diyor. Hızlı toplarım diyor bıçakları sanırım. Bizim burnumuz farmı kötü değil. Ee, burası kalabalık. Arkadaşlar kaplumbağa alsanız alan. Link kaplumbağa al. Link, link kaplumbağa al kanka. Soloyum bu arada dostlar. Solo girdim ben. Onu bekleyeyim. Yetişmeden onlar alırlar herhalde kaplumbağayı. Şuranın bir tur daha push'unu alacağım. Hatta kuleyi almam lazım. Kulemi aldılar gelip. Ben de şuranın kulesini bir alırsam her şey çok güzel olabilir. Hı hı. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Alırım ifadeni ha. Dua et ikinci yeteneğim yoktu. Yoksa senin ifadeni almıştım. Gel gel.
Aha atla! <laughs> Ya yeteneğim yoktu. Bırak beni. Ya yetenek yoktu ya. Uf, üçüncü yetenek bekleme süresi çok fazla kırıl, kırılmazsa. Süresi olmasaydı şanslısın. Suyu. Bu minyonlar buraya alır. Bizim kalkan yok. Gidelim. Farm iyi. Umut, umutsuzluğu önerelim bir de. Gök kıranımız da bitti. Şimdi gidip daha rahat. Aha şurada. Şurada şurada şurada. Gördüm onu. Aa gitmiş fight'a. Bizimkiler yatacak sanırım. Doğasını basmış bu çocuk. Oraya girsem hmm, şu yukarıdaki ormana doğru çıkabilir. Farma doğru çıkabilir. Oraya bir bakacağım. Aha geliyor. Arkası geldi. Net arkası geldi. O Kufra yakınlı buralara. Alt kuleyi bir alamadık. Ben kendi haline bıraktım kuleyi düşer diye. Düşmedi kule ha. Buraya biri gelmiş midir? Dur bakayım. Dur bakayım. Hadi suyu göreyim mi seni suyu? Hadi. Yoksun peki. Ee, Lord çıkıyor. Geri çekil biliyor bana. Kankam geri niye çekelim? Kimse yok ki orada. Şu adam niye bu kadar önde oynuyor dostlar? Güzel. Bunu kutladım. Şimdi base'e gitmek istemiyorum. Şunları bir basayım ben. Bunu da bastım. Angela ultiyi bana atarsan diyeceğim. Ling'i attın. Tamam. Öncülük edecektim sana. Kesebildim onu. Kesmiş. Gel babacım. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Lord al. Aa! Heal'a basacaktım. Yanlışlıkla şeye bastım. Fiskeye bastım. Ya heal'a basacaktım. Kalkan şey olmasın diye. Ya fiskem gitti ya. <laughs> Ya canlandırı basacaktım ya. Angela ölürsün. Angela öldü. Çok önde oynuyorsun be kanka. Lord gidiyor. Kagura. O Kagura da ölecek gibi. Aha Link Lord'u çaldı. Gel bana. Gel bana kuzum. Gel bana.
Our turret is under attack.
Ya var ya az önceki fiskem gitmese şurada çok güzel pozisyonlar vardı var ya. Az önce fiskem boşa gitmese, o fiske boşa gitmemiş olsa her şey çok güzel olacak.
Our turret has been destroyed.
Cecilion kaşınıyorsun da. Fiskem yok ya. Dur bakayım o farmı bir tur daha alacağım mı? Almıyor. Birini yakalarsam çok kötü yamulturum. Farmım çok müsait. Yok ya, rahatsız edip duruyor. Hmm. Manitacıklar anlaşamamış gibi. Buraya girmeyelim. Aha. Julian. Ben tanklarım, gel. Kombosunu yemeyeyim de iki kalkanım. Tamam, öldü bu. Güzel. Ee, şunu bir basıp buraya oynarım. Dur bakayım. Ama ikinci yete- şey, üçüncü yeteneğim yok. Dur bakayım. Yetişebilir miyim? Atlamam olsa fiskeyle kombolayacağım da atlamam yoktu. Şu alttan ikinci kuleyi zorlayacağım. Orayı bir alalım. Cecilion kasmış mı? Yok. Ama vurur. Cecilion bu, yabana atmayacaksın. Sağlam vurur. Buraya doğru geliyorlar. Şunu alıp hemen çıkmam lazım. Kaç, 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 Sero kaç. Şurada hemen iki dakika base atsam Kufra koşu yoluma falan atlar. üç, Kufra da burada dört. Dörtler orada.
Ult is not ready.
Birazcık kalkan toplamalıyım. Ormana mormana bir şeye vurabilirsem iyi olur. Şuradaki küçüğe vuralım. Buraya hala yakın değil. Aa, küçüğü almışlar. Kagura ne yapıyor? Pusmuş. Ben alttan ikiyi tekrar şey alttan ikiyi tekrar isteyeceğim. Bana bir zırh delme ver. Şu Kufra'yı da keseriz. Aslında zırh delme değil de hız almak da iyi olur. Avcı darbesi var. Çok tanklaşmamış Kufra. Tamam, bir tane de pasifimiz var. Bruno öldü. Link ölme. Yetişebilirsem çok güzel olur. Ölme.
Ult is not ready.
Güzel. Aslında buna fokuslanmayacaktım ama fiskeyi yine dağa taşa attım. Kahretsin. Fiskeyi yine dağa taşa yamuk attık. Ne oluyor lan benim bu fiskelere? Harbiden benim bu fiskelere ne oluyor? Ee, Lord almaz mıyız? Bitmez kanka. Cecilion doğuyor. Oğlum niye öldün? Lord var. Kagura Lord'a niye ulti attın kanka? Aga Bruno gel şuraya.
Aha geldiler. Onlar geldi. Şunu ben bir basayım. Gidecek Lord. O Lord'u al lan. Aldın mı aldı, güzel. Ama Link kanka. Lord var. Niye gidip? Neyse. <sighs> Neyse. Biter mi? Bitmez herhalde. Link'le Angela da uyuyor. Lord çıktı ama midden üçün, üçlü dalga gelecek. Tutabilir mi? Tut, yani mantıken tutması lazım. Oğlum minyon geliyor. Hey bırak red'i lan, minyon geliyor. Link! Yazık kafanıza. kırkıncı saniyede minyon çıkacak ama bitti oyun. Sizin ben var ya iki pire bak iki aşko kuşko sizin olmayan beyninize sıçayım ben, tamam mı? Oğlum siz nasıl bu kadar salak olabilirsiniz? Aptallar. Mid'de gittiniz Lord varken kuleyi açmaya çalışırken adamlar doğdu. Öldünüz. Minyon geliyor mid'den red'e gidiyor bir tanesi, bir tanesi de minyonu üflemeye çalışıyor Angela ile elinde. Oğlum siz salak mısınız? Oğlum aptal mısınız siz? Gerizekalılar. Abi bu kadar beyinsiz de olmayın ya. Şöyle bir maç kaybediş yok yani. Bir kere öldüm ya. Lan dümdüz adamlar yürüyerek oyunu bitirdi ya. Bu kadar mal olamazsınız ya. Yazık kafanıza gerçekten. Şu oyunun geldiği hale bak, yazık. Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Böyle dostlar ya, böyle dostlar. Yine emeklere yazık gerçekten. Vallahi yazık. Şu tiplere bir bak. Şu tiplere bir bak. X P M X P almamak lazım. Ormanı ormanı alacaksın. A D C'yi büyücüyü alacaksın maç kazanmak için. Bu eşeklerle çünkü oyunun bitiş şekline bakar mısın ya? Çok yazık. Böyle. Tekrar selamlar. Maşa maçının üzerine iki maç daha attım arkadaşlar. Yani daha kötüsü gelebilir mi dedikçe daha kötüsü geliyor. Az önce bir Hanzo vardı. Ee, bir Cecilion vardı. Yani Cecilion T R bilmem kaç. İşte üç mü beş mi artık neyse. Adam sekiz bin dokuz bin M M R kasmış. Adam late, late hero'suyla early'de agresif oynuyor. Ölüyor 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 ölüyor. Bir Hanzo var. Kafayı fıttırırsın. Ekrana zaten S S koyarım. Az önceki Lesley karşıya düşmüş yine bu arada. Az önce de Lesley oynuyordu. Ee, geliyor Hanzo'yla Lesley'e dive atıyor, ölüyor. Bu maçta da olacak senaryoyu söyleyeyim. Pikimizden dolayı late'e kalırsa maçı kaybedebiliriz. Pikimizden dolayı. İçimden geçen hissiyat bu yönde. Glow geliyor gibi. Görürsem onu vuracağım. Tamam, öldü bu. Güzel. Şimdi aşağıya rotasyonu çıkabiliriz. Ver bakalım akıllı asa. Pikleri çok güçlü. Cecilion suyu falan verdik. Selena'mız var. Carmilla'mız falan var da late'i kazanamayız bu pikle ya. Late'de düşen piklere sahibiz.
Güzel. İyisin Carmilla. Late'de bu maçı kim taşır? Bu maçı late'de taşırsa Clint taşır. Benim hero da düşüyor. Parlak alıyorlar. Selena zaten late'de yok oluyor. Carmilla öldü mü? Ultim geliyor Carmilla. Bir bekle. Bir stun at bakalım. Biraz kart yedirdim ona ama. Güzel stun dayıoğlu. Oyna bakayım burayı. Oynaman lazım burayı. Devam et bakayım. Yani tuttu mu stun, tutmadı. Güzel diyebilirim bu fight için. Early'sini kazanmamız lazım. Yani erken oyununu kazanmamız lazım. Zaten erken oyunda kazanamazsak sıkıntı. Birazdan Glow dört level olur, önümüze düşer. Bu da sıkıntı olur bize. Bakacağız. Biraz gerginim. Masha maçının üzerine daha gergin maçlar geçirdim. O yüzden biraz gerginim arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey de yok pek gibi ama bakalım. Sam bizi çok counterlıyor. Ulti tutturmak çok zor oluyor sana. Hatta sana ulti tutturmak Harley ile imkansız diyebilirim. Klonlara gidiyor hep. Onunla uğraşmak istemiyorum. Late'e kalırsa o bizle <laughs> uğraşabilir. Ee, dört mü? O Glow üç. Agalar buraya destek lazım. Lucas. Lucas seni kullanmamız lazım burada. At stun Selena. Adam taş bastı. Oho hocam adam taş basıyor. Lucas sen geleceksin de. Dostum lane'indeki adam gelip taş basıyor, haberin olsun. Neredesiniz la? Lane'indeki adam gelip taş bastı, beni yok ettiği için yok olabilir miyim? Lane'indeki adam gelip taş basıp bir H P bırakıyor. Sen o sıra uyuyorsun. Sen uyumaya devam et. Sen uyumaya devam et.
Three.
Cennet tüyü nereden çıktı ya? Ver bir gök kıran. Orman gidiyor, can dolduram. Aa bana geldi orman. Güzel smite attı halde kaçırdı. Bana geldi ormanım. Şu red'i alıp A D C'ye baskı vermeye çalışacağım. Bizim A D C bekleme süresi botu mu o? Evet, bekleme süresi botu. Herkes bekleme süresi botu almış. Çok enteresan. Şimdi o elemanın flash'ı yok. Onu bir kesmen lazım. Ben de onu kessem. Güzel. Şimdi bu suyu gelir mi? Benim buff'a gidebilir. Benim buff'a gidebilir.
Clint'i çok gankliyorum ve ganklemeye çalışacağım. Ona devam edeceğim. Ona çalışacağım. Çünkü bu maçı kazandıracak tek pick o. Orta oyuna, late'e doğru. Ya Lucas'tan bir cacık olacağını düşünmüyorum açıkçası. O yüzden Clint'i tutmamız lazım oyunda. Birazdan zaten parlak zırh ki... Aa, Glow alıyor bile parlak zırhı. Önüme geçip sürekli benim ultimi yiyecektir. Ee, bunlar hep problem olacak. Ormanımı alıyor. Smite atmak zorunda kaldım gelecek diye. Bağlasana onu. Bağla Carmilla. Bağla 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 bağla. Öldü güzel. Onda flash yok. Dönmemiştir. Dönmemiştir. Çok güzel. Ee, smite yok. Bırakmayalım onlara. Fightlayalım. Selena stun at. Vur babacım. Çok güzel. Al farmını önden. Şimdi kaplumbağa alalım.
僕が姉さんを守る番だ。
Kaplumbağa kaplumbağa. Buraya bir tane parlayan asa girelim. Smite'ım yok zaten. Şu mavisini dızlarsak iyi olabilir. Hatta dur. Carmilla kestin mi onu? Kestin. Leslie gelmiş. Leslie'yi de ben kestirsem. Ana! Ulti açacak! Ulti açacak! Önüme kaç! Adamsın. Görünmez oldu. Ulti atamadım ya. Lan görünmez olacak yer miydi orası be Leslie?
優しくしちゃダメだよ。
Bu Leslie az önce geldiğinde global bir falan yazıyordu takımdakiler. Onu o kadar çok kastırdı ki bizim takımdaki eşek Hanzo Manzo, takımdaki eşek büyücü global bir falan yazıyordu o Leslie için. Şimdi bir altı olmuş herif.
Destroyed a turret.
Oyun oynatmadım ki ona. Benim takımdaki eleman gelip ona kill veriyordu. Ha yine late'e kalırsa Cecilion, Leslie, Sun bunlar bizim pick'ten daha güçlü olacak ama
Your team destroyed a turret.
bence oyunu şu anlık domine ettiğimizi düşünüyorum. Uzamaması lazım bir. Aha orada bir eleman gördüm. Güzel. Gökkıran'a stack aldık. Şimdi ultim var. O sana ultim açmış, ulti açmış. Bu Carmil şey Cecilion'u bir yakalarsam iyi olur. Safını bastı. Saf yazayım şöyle, saf. Info. Saf.
Ult is ready.
Saf girdiğini de basınca fark ettim. Ha hiç bakmadım spelline. Devam et. Devam et. Bağla şunu. Bağla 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 bağla. Keseriz bağla. Öldü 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 öldü. Devam Clint devam. Devam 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 devam.
Your team destroyed a turret.
Şimdi onun safı yok. Bir dakika. Sen niye önüme çıktın? Sen niye önüme çıktın? Sen niye önüme çıktın? Güzel. Carmilla bağlamış zaten. Mükemmel. Bana bir kan kanatları ver. Buradan bir kalkan kazanalım. Erken Lord. Erken Lord.
Kaplumbağayı almayacağım. Erken Lord'a dönüşsün. <clears throat> Uzamasın çünkü oyun. Uzadığı senaryoda kaybedeceğim. Başıma geleceği biliyorum. Harley ile başıma gelecekleri ben biliyorum.
の毎日が楽しい。
Şimdi Lord geldi. Gel Lord'a. Gel Lord'a Clint kanka. Gel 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 gel. Dur bir dakika, çocuk ölüyor. Ona bir bakayım.
Ready.
Güzel. Güzel. Gerçeğine kilitledim kahraman kilitlenmeden. O yüzden bana vuramadı. Hani kahraman kilitlenme ikonu çıkıyor ya. Eğer sen gibi kahramanlara fokuslayacaksanız kahraman kilitlenmeden kitleyin arkadaşlar. O şekilde seçebilirsiniz. Ama ulti atarsan, şimdi ultini seçerek bile atsan önüne klonu geçiyor ya. Normal fake maymunu geçiyor ya. O önüne geçtiği zaman sen kahraman kilitlenmeyi dahi kullansan kitleyemezsin ona. Yani önüne geçmemesi lazım. Harley ultisinin önüne sen mesela büyücüyü kilitledin, attın. Birisi geçer ise yine gitmiyor. Benim buff'ı çalmış. Oğlum manyak mısın suyu? Buff çalmak için buraya gelip öldüm mü buff'ı çalıp yani? Bu mu? Şurada aşağıda orman çıkarsa çok güzel olacak.
変えた感じ？
Bu Gula ne yapıyor? Sun split atıyor. O orada erittirmeyelim. Güzel. Şu Gula da ölsün.
実
Slow verdim sana giremesin diye. Girse de ölecek. Girse de ölecek. Vuracağım. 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 Helal et. Helal et Clint. Helal et. Helal et dayıoğlu. Helal et dayıoğlu. Canı bir kaldı diye vurdum. Helal et. Etmiyor. Etmeyem. Etmeyem diyecek. Kuyumu kazıyorlar.
子供は
<laughs> Helal et dayıoğlu. Canı bir kaldı diye vurdum. Helal et. Aa bak maymunun klonuna gitti. Gördün mü? Bahsettiğim olay.
面白いものなんてあるのかな。
Ee, bana bir tane kristal ver. Al al al. Al red senin olsun, al. Şimdi bu oyun dakika on beşi geçer ise loz bu arada. Dakika on beşlere geldiğinde o düşürdüğümüz Cecilion bile dört beş eşya olmuş olur. O yüzden bu oyun daha fazla uzamamalı. Uzarsa loz. Güldük, eğlendik. Daha fazla uzamaması gerekiyor. En azından Lesley de dakika on beşlerde üç eşya olur diye düşünüyorum. Gerçi onu çok düşürdük ama.
Öldü o.
君の 目の前に いるのは最も偉大な魔術師だ。
Base'e giremez, safı var. Güzel. Yar buradan. Gel, kule patlaması yok. Gel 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 gel. Aa, ölmeyeyim. Öldüm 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 öldüm. Aa, tut onu, tut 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 tut. Teşekkürler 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 teşekkürler. Fırla bastı. Yangın var, yangın var. Ben kaçıyorum. Yetişine gulocum, ölüyorsun gulocum. Gulocum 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 gulocum. Ölüyorsun gulocum.
次に僕がすることなんだ。
O da ölmüş. Oyna. Ben de birini ultileyip ölürüm. Gel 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 gel. Öldü o. Öldü o. Öldü öldü. Güzel. Minyon var. Minyon var. Minyon var. Minyon var. Minyon var. Suyu geliyor. Bitiririz. Oyna. Minyon var. Şu minyonu sokarsak içeriye, kuleye de vurursak bu iş olur. Ben kuleye vuracağım direkt. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Kuleyim. Ben kuleyim. Ben kuleye fokusum. Ben sadece kuleye fokuslayacağım. Ben sadece kuleyim. Az önceki saçma maçtan sonra, kaybettiğim saçma maçtan sonra hiç affetmem. Kuleyi gördüğüm gibi vururum abi. Oyunu zaten yeterince domine ettim. Yeterince de tilt etti bugün gelenler beni. Hiç fırsatını buldum mu affetmem. Kuleye vurur geçerim. on üç sıfır sekiz oynamışız. Tertemiz oynadık. Sürekli altın koridoruna yatırım yaptık. Çünkü yatırım yapmam gereken ve oyunu taşıyacak kişi altın koridoruydu bu maçta. Late'e kaldığında ne Lucas onları tanklayabilirdi ne ben hasar vurabilirdim. Herkes tanklaşacak, işte parlak zırh alacak. Glow'dur, Sandır önüme geçecek. O yüzden Clint'e yatırım yaptık. Takımdakiler de iyi oynadı. Böyle. Umarım izlerken eğlenirsin. Umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak kanala abone olarak destek verebilirsin.